Merhaba arkadaşlar, Köyde Bir Gün kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün güzel, güneşli, mükemmel bir günden hepinize merhabalar. Şöyle bir göstereyim. Karlar da eridi, yani şöyle ufak tefek sağda solda karımız kaldı. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Mantar, kavak mantarı Şubat ayında. Ha şunu öncelikle söyleyeyim, pardon. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Desteklerinizi benden esirgemeyin. Sonuç itibariyle ne oluyor? Abone olurken veya yani bir para ödemiyorsunuz. Bedavadan bana destek. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, paylaşmayı imkanınız varsa unutmayın arkadaşlar. Bugün mantar toplamaya geldik. Şu anda bugün ayın kaçı? Şubat'ın 11'i veya 12'si olması gerekiyor. Yok, 14 Sevgililer Günü'ydü. <laughs> Buradan şimdi aşkım da benim videomu izlerse <laughs> bana kızar. Bugün 15'i mi? 14'ü. Bugün Sevgililer Günü müydü? Yarın. Yarın. <laughs> Pardon. <laughs> 15 Şubat. 15 Şubat'ta Sivas'ta <laughs> mantar. Evet arkadaşlar. Mantara kimle geldik? Kimle geldik mantara? Ablamla geldik ama şu anda kendisi kameralara çıkmak istemiyor. Bana eşlik ediyor. Şuradan arayarak gidelim bence. Evet arkadaşlar, şu anda şeye bakacağız. Şöyle ben kameramı kurayım. Biraz ya da şöyle elime alayım ben kameramı. Arkadaşlar, kavak mantarı kilogramı 100 lira 200 liraya satılıyor ve kansere birebir deniliyor. Bilmiyorum ne kadar aslı var. Bunların içinde oluyor genelde ama ha, buralarda oluyor ama buralarda bizim de toplamışlardır kesin. Ayrancarlar bir şey olmaz ki. Ha baksana, buralar kazelle hep bilerek kapatmışlar ha. Bunları ha, buralar olur aslında da. Yok abi buralarda. Yok. Acaba bulabileceğiz mi? Yani işin tuhaf tarafı aslında biz gülüyoruz, eğleniyoruz falan ama daha Şubat. <laughs> O burayı kapatmışlar, burada bir şeyler çıkabilir. Şu mantar olsaydı ne vardı? Taş. Normalde buralarda oluyormuş. Ben de daha önce toplamadım ama şuralarda var mıdır acaba? Ama şeylerde olmuyormuş. Dikilerde. <laughs> Evet arkadaşlar. Bulabileceğiz mi? Dua edin de bir iki mantar bulak. Aslında pilav milav pişirecek. Mantar pilavı. Bunlar çok ha. Ama gerçi uy, elime diken battı. Yok.
Bunların içinde olur aslında ama işte. Bu da geçen sene. Normalde şeylerin eski olması gerekiyor. Yani köklerin, şeylerin biraz eskimesi gerekiyor ki. Ola. Aa bak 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 burada varmış varmış bak. Ne yapmış bak köküne bak ki. Şş. Bu var ya böyle tepsi gibidir ha. Şuna bak köke bak ki bu mantarın kökü ha. Ananı avradını. Şuna bak şuna. Mantarın kökü ha bu. Götürsek yenir mi acaba? Neyse şöyle şey yapak bunlardan olur çıkar. Polen sonuçta bunlar. Aa burada. Aa bak şurada var ama kurumuş kız. Şans var mı bizde? Topladığımız bunlar işte. Ha, çürümüş. 10 sene. Oo, şurada da bir kök. Bunlar var ya burayı hiç mılç etmişler ha. Aa, şunun içinde var da bunu nasıl çıkartacağız? Var ha bunun içinde. Şş. Burada var. Ama bunu nasıl çıkartacağız? Vallahi var burada. Ulan ta nerede o? Bu mantar daha değişik bir şey bu. Gözüküyor mu? Allah Allah. Mantar toplamaya geldik. Şok şok ne bulduk? Mantar değil. Yemin ederim mantar değil. Başka bir şey. Ay. Ulan buraya nasıl bu? Ya haydi oğlum. Nasıl buraya? Mantar zannettik ha çıkar. Yumurta. Yumurta. Allah'ım ya. Tüh. Bize dedik mantar Allah'ım ya. Hiç olmadı bu ya. Vallahi mantar dedik yumurta çıktı. Şuralara bakalım. Uy. Elime diken var. Yok ya.
Mantar değilmiş abi. Baksana adamlar toplamış. Nasıl topladıkları. Var bak. Arkadaşlar bulduk yalnız bunları kopartmayacağız ya. Şöyle çekelim. Ha bak. Ha bunları burada bırakacağız da bunlar böyle büyüyecek. Bunu kim alacak? Bunu gelip alır. Kırgızlar. Tüh bak ha burada da var. Bak. Çok küçük ya. Biraz daha büyük olsaydı. Bak burada da var ama bunlar işte. Burada varmış da daha olmadı, olmamış. Toplamışlar orada kök ha böyle ya. Kök öyle. Yok arkadaş. Bu tarafta da zaten ağaç yok. Biz nereye gidelim? Biz şu nereye gidelim? Karşıya gidelim. Arkadaşlar bu mantarın kilosu 200 lira, 250 liraya satılıyormuş. Evet arkadaşlar. Orada istediğimiz sonucu alamadık. Biz de buraya geldik. Burası da benim dedemin bahçesi. Buralarda olmaz ya. Bu daha yaş. Ağaçların kökünde olur ya, değil mi? İşte. Arkadaşlar galiba umduğumuzu bulamayacağız.
Yok ya. Işık yok. Bunu zaten yemiş. Bunda olmaz. Bunda olması lazım normalde ama.
Yok ya. Arkadaşlar yani bulduk aslında, yani şimdi bulmadık desek yalan olur. Bulduk. Ama çok küçüklerdi ya. Şimdi onlar için biraz zaman geçmesi gerekiyor. Ama şuradaydı o. Biz buraya geldik. Ama elimiz boş gidiyoruz. Ya aslında normalde 2-3 gün şey yapsak onlar büyür 2-3 günü ama 2-3 güne de koymazlar ki. <laughs> Hemen alırlar. 2-3 güne bırakırlar mı orada? Bir de dedik gelmişken söğüt mantarına bakak ama söğüt mantarında şey yok. Hiç yok. Orada yok. Kuşlar yuva yapacak oraya da yazın. Arkadaşlar yazın burada bol bol videolar çekeceğiz. Çünkü burası bizim bahçe. Yani o yüzden kanalıma abone olarak bu videoları izleyebilirsiniz. Şimdiden garantisini veriyorum güzel videoların. Evet. Evet arkadaşlar. Bir günümüzün de sonuna geldik. Saçlarım nasıl çıkıyor acaba? Çok uzadı. Tıraş da olmadı. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Elimiz boş döndük. Yalnız bulduk. Yani şimdi videoyu izlerken izledikten sonra hani nerede mantar tarzında konuşmalar olmasın. Çünkü bulduk yani sonuç itibariyle. Bir iki gün sonra eğer kimse almazsa onları tekrar bir kontrole gideceğim. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, yorum yapmayı. Bu tarz videoların devamı için abone oluyoruz. Yorum yapıyoruz ve beğeniyoruz. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Abone olmayanlar hala bu kadar ısrarıma rağmen hala abone olmamakta ısrar edenler de varsa şu anda tam zamanı abone olabilirler.